Oğlum bu arabaya. Kediler nasıl kaçıyor? Bir defa bak, ön
Köpekler geliyor.
Bak kediyle koklaşıyorlar. <laughs> Kediyi kokluyor, kedi de onları kokluyor. Ha geliyor bizim kızlar. Aha baba burada. Gel kızım gel bak.
Sus gel diyorsun. Gelecek şimdi göreceğim.
Buna demiyorum ben ya.
Ama o üstüne alınmış.
Bunlara demiyorum. Benim kızlar orada bak.
Ne bilmiyorum. Büyük sıçıyor, kuyruğu kaldıran.
Onlar korkmuyor ki.
Oha gelene bak. Gördün mü?
<laughs> Aha buraya geliyor.
Röntgenci bunlar ya.
Evet. Gidin lan. Oho. Kocaman kocaman bunlarla.
Şu en büyüğü Mustafa.
Yok şu öndeki ön büyük galiba. Hemen hemen benziyorlar ya işte.
Somurtkan öyle.
Bak o torbayı indirecek aşağı şimdi.
Oo.
Hoppa.
Ya ne yapıyorsunuz siz, şaka mı?
Aha geldiler.
Köpekleri bile iplemiyorlar artık ya.
En ufak kedi plaka plaka mi? Kavuna, kavuna benzemiyor mu?
Köpekler bile korkuyor.
Aha geliyor. Yapmayın lan. Gelir vallahi.
Bu dişi, memeleri sarkıyor altından.
Aa anneleri bu. Bu anneleri bu.
O dişiydi.
Bu, bu da dişi. Anne bu da.
Hmm. Bak yavruları nasıl gidiyor peşinden.
Çocuklar bin üstüne çıkıp bir Allah cadı sandım ha.
Kedi geldi ya.
Şunu kaldırsana işte, göremiyor.
Girdi sandım.
Bak orada bir sürü var daha.
Ortama bak ya. Hay şey belgesel çekiyor.
Köpekler bile şey yapamıyor.
Belgesel.
Korkutmuyor artık bunları.
Kedi, köpek, domuz, her şey var.
Bak şimdi. Yavrular peşinden gidecek onun. Aha.
Vallahi korkmuyorlar artık.
Yok.
Önceden korkuyor.
Kızım hep ben öldüreceğim bunları.
Bak.
Ana.
Bak.
Köpeklere gözdağı verdi gördün.
Köpeklerin dişi bile geçmiyor onlara ya.
Ya köpekler artık yaklaşamıyor.
Isırmaya kalksa.
Evet, iki tane ki köpek. Koskoca köpeğe ne yapacak?
Tut kızım, tut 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 tut.
Yaklaşamıyorlar.
Zaten uzaktan avlıyorlar. Ses var, görüntü yok.
Ama valla önceden kaçıyorlardı.
Şimdi alışmışlar.
Şunu kaldırsana Aysel bir dakika.
Yalnız bu da çıktı bana diyor.
Kaldır. Isırıyor bak.
Aa, kavga var Mustafa abi.
Ya bunlar çok iyi savaş.
Isırdı.